Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrardan e, sizler için bir video hazırlıyorum. Yaklaşık dört beş aydır video çekmiyoruz. Bu süreçte ben PES oynamaya devam ettim. Ama yayın çekmeme kararı aldım. Çünkü şundan dolayı FIFA Mobile oynuyorduk daha evvel. E, PES myclub yapalım dedik. Fakat burada transfer marketin olmaması oyunun bizi yönlendirmesini sağlıyor. Oyunun yönlendirmesi de dört ayda, beş ayda neler yapmışız? Yani oyun bize hangi oyuncuları vermiş onları göstereceğim. Çünkü buradaki oyunda maç kazanarak bize oyuncu vermiyor biliyorsunuz ki. Veya e, transfer yaparak bir olanak sağlamıyor. Bunun hep bir açık olduğunu söylemiştim. PES'in büyük bir açığı olduğunu söylemiştim. Çünkü el emeğiyle yapabildiğiniz hiçbir şey yok veya oyun becerinizde veya çok iyi oynamanız size hiçbir şey katmıyor. Sadece derece katıyor, puanlar veriyor. Ama kadronuzu istediğiniz yapıyorsunuz. Bunu tümüyle PES, PES'in elinde. Yani nasıl isterse o şekilde yönlendiriyor. Siz dört ay sonra başlamanız çok dezavantajlı başlıyorsunuz. Yani oyun çıktıktan dört ay sonra oyuna başlıyorsanız orada iyi bir derece yapmanız imkansız gibi bir şey. Şimdi konuyu çok fazla uzatmadan, bunu daha belki yayınlarımızda da çok fazla söyledim. PES iki bin yirmi iki hakkında bazı söylentiler var. Bazı izlediğim videolar var. Yabancı sitelerde olsun, Türk YouTube kanallarında olsun. Biz duyduğum şöyle bir şey var. PES yirmi ikide transfer market açılacakmış. Transfer marketin açılması FIFA'da olduğu gibi oyuncular transfer edebileceğiz. Bu da bizim için çok çok daha eğlenceli hale getirecektir oyunu. Çünkü biliyorsunuz ki en sonki yayınlarımda Lewandowski vardı forvette. Hala bulut takımımda Lewandowski ile oynuyorum. Neden? Çünkü daha iyi bir e, kart çıkmadı. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Transfer market söylentilerinin olması takdirinde düzenli bir şekilde tekrardan yayın yapacağım. Sizlerle birlikte olacağım. MyClub'da dört aylık süreçte neler yaptım onları size göstereceğim şimdi. Aslında benim yaptığım yine ekstra, ekstra bir şey yok. Burada Messi'yi aldık. Bu zaten herkese verilen bir hediyeydi. O kanatta hep sağ ve solda herkeste Messi ve Ronaldo var diyordum. Twitch yayınlarımda bunu söylüyordum. Bana şey diyordunuz. Hediye gelmişti herkese. Ondan herkeste sağ ve solda Messi ve Ronaldo var. Yine verirler denilmişti. İki tane Cristiano Ronaldo, iki tane Messi. İkisi de hediye geldi bana. Lewandowski'yi zaten kartlardan çıkartmıştık. Oyunu açtığınızda, paralı bir oyun aldığınızda, PES'i paralı bir şekilde aldığınızda zaten ilk e, myclub paralarıyla üstün oyuncular size vermeye çalışıyor oyun. Ve sonrasında bu iş böyle olmuyor. Kimmich'i çıkarttık. doksan sekiz seviyesine kadar getirdik. Marquinhos var orta sahada. Şimdi taktiğimi de beğenmeyeceksiniz. üç tane defansif orta saha niye kullanıyorsun diyeceksiniz.
Defansif oynamamla alakalı o bölgelerde göbek bölgesinde bir tane yeterli oyuncum yok. Defansif orta saha yaptığımda Marquinhos'u, işte Kimmich'i, Sergio Busquets'i e, seviyeleri artıyor. Bunların seviyeleri aşağıda olur. Göbek yaparsın. Bu sefer de etkisiz hale geliyor. İkinci yarıdan sonra güçleri düşüyor. E, genel olarak zaten seviyeye baktığımızda üst seviyelere oynayabileceğim bir takımım yok hala. Ben de elimdeki hamuru iyi değerlendirmeye çalışıyorum diye. Defansa baktığımızda Denayer. Zaten şu takımda en mutlu, beni en mutlu eden oyunculardan birisi Denayer. Herkese tavsiye ederim. Kademeleri, defansı tamamen kusursuz diyebilirim. Sağ bekte Cafu çıkmıştı. Twitch'te canlı yayında çıkartmıştık biliyorsunuz, hala sağ bek. Sağ bek ve sol bek açısından çok zayıftı hep. Herkesin bu sorunuydu biliyorsunuz. Sağ ve sol bek çıkartmıyor. Lenglet bu da iyi stoperde ama ikinci takımım zayıf kaldı. Onu da göstereceğim. Kalede Ter Stegen çok uzun bir aradan sonra daha yeni çıkarttığım kartlardan birisi. Ter Stegen. Szczęsny ile oynuyorduk. Szczęsny oyunun iyi kalecisi deniyordu. Fakat hiç memnun değilim. Ter Stegen'i gördükten sonra ben oyunun en iyi kalecilerinden birisi zannediyordum Szczęsny'yi. Ta ki Ter Stegen'i görene kadar gerçekten çok iyi bir kaleci. Ter Stegen'in Ter Stegen'den sonra çok fazla hata yaptığını daha iyi idrak ettim. Ter Stegen'le birlikte. İkinci takımımıza bakalım. Neler yapmışız bu olmadığım süreçte. Martinez var Santrafor'da. Ben Martinez'den pek umutlu değildim. Kart çıkana kadar. Seviyesini yükselteyim dedim. doksan yediye geleceğini biliyordum. Ona D P bastık ve Martinez tamamen forvette eski bir Falcao gibi. Yani tipini de biraz benzetiyorum oyunda. Tam bir Falcao, eski Falcao. Kafa var, şut var, her şey var, dribbling var. Güzel kademeye giriyor. Beğeniyorum. Martinez mutlu ediyordu bizi. İşte Messi de ikon Messi. Herkese hediye verilen bize de verildi. Sol açıkta Cristiano Ronaldo. Bu da hediye. Yine hediye. Bizim el emeğimizle yaptığımız bir şey değil. Yine burada iki tane göbeğimiz ve bir defansif orta sahamız var. Bu da elimizde olan oyunculara göre yine taktiği yaptığımız bir şey. Ben burayı daha farklı kullanmak isterdim. Hatta Valbuena taktiğini de yani elimdeki oyunculara göre kullandığım için Valbuena, menajerde Valbuena'yı kullanıyorum. Elimizdeki oyunculara biraz daha uyumlu olduğu için. Sergio Busquets'i de yani uzun bir süre kullanmayıp kenarda tuttuğum oyunculardan birisiydi. Bu taktikte bir tane göbeğe ihtiyacımız vardı. Sergio Busquets'i çıkarsak orta sahada oyuncum yok. Neymar diyeceksiniz, ne alaka? Oyuncu yok. Oyuncu yok. Yani dört aydır çıkartamadığımız bir şey. İyi bir göbeğimiz yok. Bu Milinkovic-Savic Belki P E S'in şu anda ortalamanın aşağısında bir oyuncu. İkinci yarı enerjisi inanılmaz düşüyor. Oynatmıyor yani. Milankovic'le oynayamıyoruz. Onun yanında Neymar. Düşünün işte dört ayda verdiği bu transfer market P E S'in belki MyClub'da yap alacağı en doğru karar ve geç kalınmış bir karar. Şu an bile belki hani öyle bir yazılım hazırlanmış olsa şu iki bin yirmiye bile yapılması gereken bir şey. Çünkü oyunun şeyini bozuyor, algoritmasını bozuyor. Bu transfer yapılamaması. Zaten hediye vermiyor, bir şey yapmıyor. Yani yeteri dere-, yeterli derecede bir şey yok. En azından transferlerle insanlar istedikleri kadroya yine yaklaşabilecekler. Yani uzun bir süre dört aydır göbek çıkmadı. Düşünün yani. Göbek, yani orta sahamız yok. Yapmak zorundayım. O da işte doksan üç gösteriyor. Orada inanılmaz etkisiz. İkinci yarı onun da enerjisi düşüyor. Milankovic'in enerjisi düşüyor. Yani şu takımla maç kazanmak büyük bir eziyet. Defansa baktığımızda hatırlayacaksınız Romagnoli ve Varena benim bir, birinci as takımımın stoperlerdi. Cuadrado bu da aynı şekilde. Sol bek çıkarttık. Hernandez doksan yedi. Şensi az evvel söylediğim gibi bundan daha beterleri de vardır belki ama Ter Stegen'i gördükten sonra ne kadar zayıf bir oyuncu olduğunu gördüm. Yedeklerimize baktığımızda yedeklere değil de tüm kadroyu şuradan bakayım size göstereyim arkadaşlar. Üsttekiler az evvel konuştuğumuz oyuncular birçoğu. Boateng var stoperde doksan dört. Onu yedek kullanıyoruz. Sol Rashford var. Rashford'un da seviyesini daha dolduramadım. Doldursam ne işime yarayacak? Zaten Ronaldo var orada. Yeterli görüyorum Ronaldo'yu. Şöyle bir baktığımızda Maldini'yi hatırlayacaksınız. Batistuta çıktı. Batistuta'nın santrafor'da şu anda doksan ikide, seviyesi on ikide, yirmi üçe çıkarsa yani elimizde on, ona göre daha iyi oyuncular var. Ofansif orta sahada Gascoigne biliyorsunuz. Ona da bir ihtiyaç yok. doksan dört. dört beş aylık süreçte oluşturduğumuz takım budur arkadaşlar. Herhangi bir şey yok veya çok iyi bir oyuncu geldi D P'ye bastım böyle bir şey de yok. Olanın hepsi bu. Zaten bu tamamen oyunun mantık dışı bir şey yani. Oyun oynatmıyor. Evet arkadaşlar, yeni videolar çekmemi istiyorsanız bu videoya beğeni de atmanızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Ve ondan sonra seri bir şekilde yine videolar yaparız ama asıl beklenti PES iki bin yirmi ikiden inşallah bu transfer marketi gerçekleşir ve daha keyifli videolarda ben de sizlerle birlikte çekiyor olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.